Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. 2 Şubat Pazar gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyi olduğunuzu yine düşünüyorum. Çünkü cumartesi günü muhteşem geçti. Hem YouTube tahminlerimde hem de gruplarımda yaptığım paylaşımlarda olağanüstü işler yaptık. Hak ettiniz. Kazanmayı her zaman hak ediyorsunuz. Mutlu olmayı her zaman hak ediyorsunuz. Ben de bunun için elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Neler yaptığımızı birazdan değinirim. YouTube'la alakalı neler yaptığımızı videonun son bölümünde de değineceğim. Öncelikle bugünü bir ele alalım. Bugün pazar günü yine çok yoğun bir maç programı bizi bekliyor olacak. Menüde çok değerli maçlar var arkadaşlar. Programda hakikaten işte baktığınızda Fenerbahçe Rize'nin maçını görürsünüz. Arsenal City derbisi var mesela. Barcelona'nın maçı var. Milan Inter gibi müthiş bir derbi mevcut. Marsilya Lyon ilgi çeken maçlardan bir tanesi. İşte Bundesliga'ya baktığımızda Bayer Leverkusen ile Hoffenheim karşılaşıyorlar. Tabii ki Hollanda'da da Ajax'la Feyenoord'un maçları var. Gerçekten çok çok değerli maçlar. Çok güzel bir program bizi bekliyor. Tabii ki ben yine her zaman olduğu gibi sizler için 3 tane değerli tahmin seçtim. Ve bu 3 tahminde de yine kazanacağımızı düşünüyorum. O yüzden bugün başlığı dedim ki böyle bang diye atmak istedim. Bazen başlıklar konusunda çok güzel şeyler yapabiliyorum ama bazen de böyle saçmalayabiliyorum ama işte başlık başlıktır diyerek de geçelim. Ne diyeyim yani, şöyle mi diyeyim? Size 800 yani %800 isabetle gelecek %100 bankolu bir şey mi vereyim dedim yani. Nasıl bir şey başlık atayım? Nasıl bir başlık atmalıyım ki? Saçma bir başlık oldu. İdare edin arkadaşlar, tamam mı? Bank yani işaret, hedefi tutturduk. Tam isabet gibi düşünmek lazım. Şimdi öncelikle bugün yine sizler için seçtiğim 3 değerli tahmini yine paranızı katlayacaksınız. Tamam mı? Bunda şüpheniz olmasın ama biz yine bahisin matematiğine göre ilerleyeceğiz. Sizler pazar günü nelere dikkat etmelisiniz? Onlardan da şimdi kısaca bahsedeyim. Öncelikle dün neler yaptık? Siz hem ben Alper hocanız olarak nasıl tahminler alıyorum, nasıl kazanıyorum ve hangi işleri yapıyorum siz de öğrenin. Şimdi dün size söyledim. Ben gruplarımda cumartesi günü harika işler yapacağım ve mutlaka gelin ve para kazanacağız. Dinlediniz mi?
Çok azınız dinledi. Birçoğunuz da kendi bildiğini yaptı. Sonuç ne olduğunu oturun kendiniz düşünün. Neden sen kaybettin dün? Neden hüsran yaşadın? Neden elindeki para gitti? Çok bildiğini düşündün. Aslında bilmiyordun. Bak, sırayla gideceğim, iyi gör. Dün Diamond grubunda paylaştığım kasa kombine. 3 maç. Ben de böyledir kasa kombinesi. Ve para nasıl kazanılıyor görün. İşte Dortmund'a 1.5 üstü demişim. Paris Saint Germain maçında 1.5 gol üstü demişim. Ve Başakşehir'in de gol atacağını düşünmüşüm. Ne oldu? Hepsi geldi. Tertemiz kazanç. Peki başka bir şey daha var. Onlardan da bahsedeyim size. Şimdi kasa kombinesini geride bıraktık. O bitti. Dedik yani lan acaba tesadüf diye mi geldi diye düşünebilirsiniz ama tesadüf değil arkadaşlar. Eğer sen o günün çalışmasını güzel yapmışsan maç programında o gün şansla seninleyse kazanmama şansın yok. Neden? Ben bir önceki günde bunu sonuna kadar çalıştım. Bak dün günün ikilisi kazandı. Günün kalesi kazandı. Günün kalesi neymiş? Heidenheim Borussia Dortmund karşılıklı gol var. Değil mi? Çok güzel bitti. Günün ikilisi Heidenheim Dortmund ilk yarı gol olur demişim ve Brest PSG ilk yarı gol olur demişim. Hatırlarsanız ben size Paris Saint Germain'i YouTube'da vermiştim. Bakın onu grupta da paylaştım. Yani sadece benim YouTube tahmini diyerek geçmemek lazım arkadaşlar. Bunlar benim gruplarımda da bazen paylaştığım değerli tercihler olmakta. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bir şey daha var. Ayrıca dün gruplarımda 8 tahmininde kazandı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Paris Saint Germain maçını görüyorsunuz değil mi? Ben size YouTube'da vermiştim bunu. Ve grubumda da paylaşmışım. Neden? Ana oyunlarımdan biri olarak koymuşum ve takip etmişim. Dakika 30 gibi de gol oldu. Ben hatta grubumda hem dakika 10'da hem de dakika 25'ten sonra uyardım. Buna totem yapın, gelecek filan derken herkes çok güzel bir şekilde bundan canlıdan da kazandı. Ve bütün tercihlerimizin de gelmesini sağladı. Bu da çok çok değerli tahminlerimden biriydi. Arada tabii ki gelmeyen bir iki tercihim oldu ama gün o kadar muazzam geçti ki kaybedeni hissetmiyorsun bile. O kadar güzel. O kadar harika bir gündü. O yüzden dün gerçekten paraları ve kasaları çok güzel katladık. Ve bunun devamı da pazar günü gelecek. Yani bugün devamı gelecek. Şimdi ben bu kadar gruplarımdan size bahsettim. Gruplarıma nasıl katılıyorsunuz? Beni ilk defa dinleyenler veya çok fazla dinlemeyenler belki unutmuş olabilirler. Şöyle bilgilendireyim sizi. Grubum ücretli arkadaşlar. Özel bir grup.
linkler var. Yorum kısmında ve açıklama kısmında. Bana Telegram'dan yazıyorsunuz. Merhaba Alper Hocam, nasılsın, iyi misin? Bilgi almak istiyorum dersiniz ve ben sizlerle bilgiyi paylaşırım. Kafanıza yatarsa siz de 295 üye ile birlikte şu anda içeride mevcut olan sizler de katılabilirsiniz. Neden katılabilirsin? Neden bu VIP gruplar, Diamond gruplar falan önemli sizler için? Önemi şurada arkadaşlar. Sen otur kendine sor. Cumartesi günü nasıl geçti senin için? Kazandım mı, kaybettim mi? Ben mesela yani şu an X hesabından bir anket yapsam cumartesi gününüz nasıl geçti diye, yani %60, %70'i falan kaybettik falan diyecek. Eminim yani. Çünkü bazı maçlarda çok ters bitti. Fakat biz onlara bulaşmadık. Biz de bunu tecrübe ediyoruz. İnsanların bu gruplara gelmesinin nedeni, para vermesinin nedeni, her işin bir erbabı var diyorum size. Herkes bir işi çok iyi yaparsa insanlar da ona ilgi gösterir. Ben bununla ilgileniyorum. Ben bununla uğraşıyorum. Sabah akşam onun analizi, videosu, paylaşımı, seçimleri. Bunları sadece böyle uğraştığım için de yapmıyorum. Yani 28 yıllık bir tecrübeden bahsediyorum size. İnsanlar benim 28 yıllık tecrübeme güveniyorlar. 1997 yılından beri bu dünyanın içindeyim. Az buz değil gerçekten. Size bahisi de öğretmeye gayret ediyorum olabildiğince. Gruptakiler zaten artık benim bahis mantığımı öğrenmeye birçoğu kavradılar ve ben olmasam bile grupta paylaşım yapmasa adam geçici mesela takip ediyor, alıyor parasını. Veya gözüne bir Forza'nın kuralı denk geliyor, alıyor parasını. Dün mesela Forza'nın kuralını ben bir kere paylaştım. Forza'nın kuralını biliyorsunuzdur artık. İlk 20 dakika içinde 2 gol çıkmışsa bir futbol müsabakasında ilk yarı 2,5 gol üstü alınır canlıda. Oran da güzeldir her zaman. 1.60, 1.70, 1.80 maçın durumuna göre değişiyor. Böyle para kazanılıyor arkadaşlar. Tecrübeye, bilgiye güvenin. İçeride olan 300'e yakın insan boşu boşuna burada değiller. Ve ben her gün bu insanların kazanması için büyük bir emek sarf ediyorum. Zamanımı ve hayatımı paylaşıyorum. Çünkü keyif alıyorum bundan. Bu yapmaktan keyif aldığım, mutlu olduğum bir şey arkadaşlar. Allah herkese keyif aldığı, mutlu olacağı, yapacağı şeyleri nasip etsin. Gerçekten.
Çok muazzam iş. Yani sen hem kasayı tuttur, hem günün ikilisini tuttur, hem kalesini tuttur. Üstüne 8 tane de tahminin kazansın. Muazzam gerçekten. İşte bu yüzden bu insanlar oradalar. Kim bilir kim ne kadar kasasını katladı. Çok güzel mesajlar aldık yine. Her zamanki gibi. Mutlu oluyor insan. O yüzden bakın gruplara gelmekten çekinmeyin. Bilgi alın. Sizin iyiliğiniz için. Çakallardan uzak durun. İşi bilmeyenlerden uzak durun. Bakın bu benim tahminleri hep analiz görürsünüz. Hep bir yorum. Hepsinin bir dayanağı var. Hepsinin. Boş tahmin yok benim grubumda. Olmayacak da. Gelir ya da gelmez ama hepsinin bir sebebi var arkadaşlar. Böyle yapıyorum ben işimi. Anladın mı? O yüzden tekrar ediyorum. Gruplarıma katılmak isteyenler grubum ücretli, linkler açıklama kısmında. Bana ulaşırsınız, bilginizi alırsınız. Hadi bakalım tahminlere geçelim. Evet, sizi İspanya La Liga'ya götürüyorum. Barcelona ile Deportivo karşılaşıyorlar. Şimdi arkadaşlar Barça'yı gördüğümüzde biz gol almaya devam ediyoruz. Bu şu an yaptığımız bir şey değil arkadaşlar. Biliyorsunuz sezon başından beri genel olarak sürdürdüğümüz bir gelenek haline geldi. Bugün de böyle olacak. Seri filan hikaye bu maçta. Şimdi ben Barcelona herhalde bu sezon 20'den fazla tahmin vermişimdir. Başarı oranı %97, %98. En az 15 tanesi gole dairdir. Bugün de ben yine golü uygun gördüm. Bu konuda hiçbirinizin de itirazı olduğunu düşünmüyorum. Hatta oran yükseltmek isteyenler bir tık üstüne de riskini alabilir. Ama her zaman şunu söylüyorum. Bakın 2,5 gol üstü futbolda matematiksel şansın %50. Oran ne olursa olsun. Bunu unutmayın, tamam mı? Ama Barcelona işte riski alacaksın, güveniyorsun. Çok gol olacağını düşünüyorsun. Hadi hayırlısı diyelim. Tahminim 2,5 gol üstü oranda 1.30 değerlendirenlere hayırlı. Belçika ile devam edeceğiz arkadaşlar. Union Saint ile Saint Truiden karşılaşıyorlar. Şimdi deplasman ekibinin son 21 maçında ilk yarı gol çıktı. Bu maçın serisi çok yüksek hakikaten. Ve bence güvenmekten başka bir çaremiz de yok. Görüyorsunuz yani ben size tahmin verirken hep elimde bir sebep var, bir mantık var. İşte dün mesela Paris Saint-Germain Brest maçında yaklaşık 20 maçlık ilk yarı gol serisi vardı ve geldi. Belçika maçında yine seriye güvenmek zorundayız ama bunun bence bir üstünü zorlamayın bence.
Bunu böyle yazın geçin. Hani bazen elbette oran yükseltmek isteyenler benim tahminim bir tık üstüne çıkıyorlar. Saygıyla karşılıyorum ama bunda çıkmayın. Benim hissim onu diyor açıkçası. Ama belli olmaz. Futbol bu tabii ki. Ama yine de ben böyle nacizane hissi uyarmak istedim. Biz golümüzü alalım. Geçelim. Umarım da gelir. Tahminim ilk yarı gol olacağı yönünde. Oran da 1.25 değerlendirenlere hayırlı. Premier Lig'deyiz arkadaşlar. Arsenal'le Manchester City karşılaşıyorlar. Günün maçı. Fena bir maç gerçekten. Arsenal'in son 8 maçı 4 karttan fazla bitti. Tamam mı? Ve çok önemli, hatta gergin bir maç. Beklendiğinden haliyle kart seçenekleri bana mantıklı geliyor. City tarafında da ciddi bir gol serisi de mevcut arkadaşlar ama mesela ben 1.5 üstüyle 3.5 kart arasında kaldım. YouTube için 3.5 kartı uygun gördüm açıkçası. Analiz mesela sol altta analizde en fazla diyor işte 4 kart çıkar diyor. Analizde tutuyor. Seri de var. Çünkü tamam olur bu. O yüzden bu maçla alakalı benim tahminim 3.5 kart üstü. Oranda 1.30 değerlendirenlere hayırlı olsun. Zafer sesini özlemiştik ve Şubat'a da muhteşem bir giriş yaptık. YouTube'da 3'te 3 yaptık çünkü. Birazdan bu konuya değineceğim. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Dinliyorsunuz, emek veriyorsunuz. Birkaç dakika olsa bile bana ayırıyorsunuz. Ve ben de size bir şeyler katabiliyorsam ve bir şeyler öğretebiliyorsam ne mutlu. Benim bahis anlayışımı, benim bahis taktiğimi, nasıl hareket ettiğimi, nasıl analiz ettiğimi öğrenin. Size faydası olacaktır arkadaşlar. Artık kazanmanızı sürekli hale getirmek istiyorsanız beni çok sık takip edin. Tabii ki futbol şans oyunudur. Hiçbir şey belli olmaz. Maçın içindeki senaryoyu öngöremeyiz. Fakat tecrübe önemli. Bilgi önemli. En azından şansını yükseltebilirsin. Kazanma şansı. Tamam. Bak şimdi 1 Şubat Cumartesi. Şubat'a çok güzel bir giriş yaptık. Ben size başlık atmıştım. Para katlamaca demiştim. Çünkü inandığımız bir başlıkta ve arkasında durduk. Brest PSG ilk yarı gol olur demişiz. Geldi. Farkındaysanız ben bunu grubumda da paylaştım. Önemli bir tercihmiş. Demek ki neymiş? Benim YouTube tahminlerimi aynı zamanda canlıdan da değerlendirin. Her zaman onu söylüyorum size. Ya Alper Hoca sen 1.20 paylaşıyorsun. Tamam o zaman gir canlıdan takip et. Sana kaç oran lazımsa onu al.
Benim oranımı beğenmiyor musun? O zaman şöyle yap. 1,5 gol üstüne çık. Sen bilirsin yani. Yani burada market seçenekleri çok çeşitli arkadaşlar. O yüzden yadırgamayın, anlamaya çalışın. Tamam mı? Mesela Getafe Sevilla maçı vardı. Savaş çıkacak demiştik. Maçta herhalde 8 ya da 9 kart çıktı arkadaşlar. Biz 5 kart demiştik. Güle oynaya geldi. Hem de ilk yarıdan geldi. Muhteşemdi. Trabzon Kayseri. Bakın burada risk yönetiminin ne olduğunu anlayın. Maçta 8 korner çıktı. Ben ne demişim? Kayseri'yi görünce korner aklınıza gelsin her zaman demişim. Çünkü Kayseri maçta minimum 10 korner çıkıyor. Fakat ben burada risk yönetimi yapmak istiyorum demiş. Ne oldu? Maçta ilk yarı 4 korner çıktı arkadaşlar. İkinci yarı maç sonucunda da 8'de bitti. Demek ki 8.5 üstü oynayanlar, 9.5 üstü oynayanlar maalesef kaybettiler. Şimdi risk yönetiminin ne olduğunu şuraya bakıp anlamanız lazım. Ben direkt atlasaydım arkadaşlar buna. Aa 10 korner çıkıyor. Hadi 10 korner oynayayım diye. Şu an hiç 3'te 3 için sevinmeyecek. Tecrübe bu. Size anlatmak istediğim şey bu. Yani illa her şeyde direkt yazılanı oynamak zorunda değilsin. Burada kendi risk yönetimini yap. Çok çeşitli yönetimler var, risk yönetimi var. Maçta ilk yarı bir gol çıkacağını düşünürsün. Tamam mı? Tamam mı? Oran mesela 1.10'dur. Bak sana bir şey öğreteyim. Oran 1.10'dur ilk yarı gol için. Fakat maçın ilk yarı çifte şansı, 1-2 çifte şansı 1.30 orandır, 1.40 orandır. Bak bir gol çıkacağını düşünüyorsun. O zaman ilk yarı 1-2 çifte şans oyna. Değil mi? Bak bu da bir risk yönetimi. Bunları öğrenin arkadaşlar. Daha bu kanalı takip edin, neler neler öğreneceksiniz. Şimdi pazar günü bizi neler bekliyor ondan da bahsedeyim size. Şimdi pazar günü bizi neler bekliyor gruplarımda. Öncelikle şunu söylemek isterim. Gececiler, beni gece dinleyenler. Bu gece çok değerli mi? Çok değerli bir NBA tercihi paylaşacağım grupta sabaha kazanarak uyanacağız. Tek ve nokta atış. O kadar net. Tertemiz para. Yani o NBA tercihini alıyorsun, oynuyorsun, grubu bir yıl bedavaya getiriyorsun. Öyle bir tercih. Öyle bir tercih. O yüzden kaçırmayın. Pazar günü peki bizi gruplarımda neler bekliyor? Diamond Kasa, VIP İdeal, günün ikilisi ve günün karesi.
Bunların her biri sistemli. Grubunda sistemli olarak gündelik olarak paylaştığım tahminler. Bir de bunlarla alakalı yorumda da bulunuyorum. İnsanlar ona göre seçimlerini yapıyorlar. Cumartesi günü harika geçti, pazar günü de öyle geçecek. Hiç şüpheniz olmasın. Yine kazanacağız ve hafta sonu akşam olduğunda artık kasalarınız dolmuş bir şekilde, tamam mı? Gelecek hafta için kendi planını, programını yaparsın, ihtiyaçlarını giderirsin, ödemelerini yaparsın, yeniden kazanmaya devam edeceğiz. Bahiste önemli kurallardan bir tanesi şu. Kazandıktan sonra paranızı tekrar kumara vermeyin. Ana kasanı kenara bırakırsın, kazandığını da harcarsın. İhtiyaçlarını giderirsin. Keyfi orada zaten. Bu oyunu sürekli oynayarak kazanman mümkün değil. Sistem seni bir şekilde mağlup eder. Ama doğru bahislerle edemez. Çünkü ben doğru bahis paylaştığımdan dolayı sürekli burada kazanma yüzdemiz muhteşem oluyor. Şimdi dün benim kazanma başarım %97. %97. Ufacık daha şans olsa daha Allah'tan ne istedim ben gerçi ama %100 olacak. Önemli değil. Bu. Başarı yüzdesi bu. Ben sana diyorsam gel gruplarıma katıl, bir bildiğim var. İçeride 300'e yakın üye var. Az buz da değil. Ve dünyanın her yerinden insanlar var. Sen gruplarıma katılmak istiyorsan grubum ücretlidir. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Tamam mı? Oradan bana ulaş ve bilgini al. Kafana yatarsa da gel. Bak cumartesi günü kaybettin, pazar günü kaybetme. Kendine bunu yapma. Gel içeridekiler gibi kazan. Tamam. Videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bunlar da nacizane ricamdır. Yaparsanız da çok çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah emanetsiniz. Ben Alper Forza.